Vay kurban, dağlarının, dağlarının ardı nazlıdır. Uçurum kıyısında incecik bir yol gider dolana dolana. Bir hastan vardır umutsuz, belki Ayşe, belki Elif. Endamı kuytuda başak, memesinin, memesinin altında bir sancı, bir hain bıçak. Ölüm bu, fukara ölümü. Geldim, geliyorum demez. Ya bir kuşluk vakti, ya akşamüstü, ya da seher mahmurlukta bakarsın olmuş olacak. Bir hastan vardı umutsuz, hasreti uykularda, hasreti soğuk sularda. Gayrı iki korku çiçeğidir gözleri, iki mavi kocaman korku çiçeği açar derin kuyularda.